Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulillah Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Anne ve babaların çocuklarına Müslümanlık adına verebilecekleri en önemli eğitim şüphesiz imandan sonra namazdır. Mümin olarak yetiştirmenin önemini konuşmamıza gerek yok. Ama mümin bir çocuğa ya da iman aşısı yapılmış bir çocuğa anne ve babanın birinci derecede vermesi gereken en önemli eğitim namaz eğitimidir. Çünkü namaz dinin direğidir. Her ne kadar çocuk kulağına ezan okunmuş Müslüman olması için ilgili telkinat verilmiş olsa bile nihayetinde iman ve Müslümanlık namazla ayakta duruyor. Bilhassa bu fitne çağında imanımızın her yönden kuşatıldığı bu zamanda çocuklarımızın geleceği açısından namaz kılmaları, cami tanımaları Cami'de namaza devam etmeleri Müslüman olarak yaşayabilmeleri için oldukça büyük bir önem taşımaktadır. Belki de herhangi bir asırla ölçülemeyecek kadar büyük bir önem taşımaktadır. Şüphesiz Müslüman anneler babalar çocuklarının namaz ehli olmalarına dair ciddi endişeler taşımaktadırlar. Ancak şu tespiti yapmamızda fayda var. Çocukların namaz kılmaları başka şey, namazı sevip namazdan zevk almaları başka şeydir. Özellikle ve özellikle vurgulayarak söylüyorum. Mesela sabah namazı iki rekaattir. Bir çocuğun sabah namazını herhangi bir fıkıh hatası olmayacak şekilde kılabilmesi için gerekli süre bilemediniz bir saattir. Yani bir saatte çocuk sabah namazını öğrenmiş olur. Tekrar ve tekrar vurgulayarak söylüyorum. Sabah namazından zevk alarak namaz kılabilmesi için bir çocuğun gerekli eğitim süresi en az dört yıldır. Namazın öğretimi bir saattir dedik. Bir saatte zekası çok iyi olmayan çocuklar içindir. İyi zekalı bir çocuk bir saatte sabah namazını fıkıhta hatası olmayacak şekilde kılabilir. Ama namazdan zevk almak için en az dört yıl gerekir. Bunu neye dayanarak söylüyorum? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin meşhur hadisi şerifine dayanıyorum. Ne buyuruyor? Çocuklarınız yedi yaşına geldiğinde onlara namaz eğitimine başlatın. 10 yaşına geldikleri halde namaz kılmıyorlarsa, onları dövebilirsiniz buyuruyor. Hadis ne anlatıyor? 7, 8, 9, 10. 4 sene uğraşmış bir babanın yani eğitimi 4 seneye yaymış bir babanın namaz konusunda çocuğu azarlama hakkı vardır. Bu 4 seneden önce azarlama hakkı yok. Hem bir şeye daha dikkat edelim. Bu hadisi şerif, Bilal'in ezan okuduğu, kötülüklerin alenen işlenemediği Medine-i Münevvere için geçerli. Medine-i Münevvere'de Bilal'in okuduğu ezanla insanların namaza gittiği bir şehirde. 7, 8, 9, 10. yaşına kadar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin terbiyesini görmüş bir babadan namaz eğitimi gören, namazla ilgili teşvik gören bir çocuk, hala namaz kılmıyorsa azarlanabilir. İnternet kablolarının ve kablosuz yayınlarının şehirleri ve binaları kuşattığı, fitnenin kol gezdiği bir şehirde belki anneler babalar olarak 40 yıl bile uğraşmaya razı olmalıyız. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.